Yumurta avı bugün bitiyor. Son yumurta nerede? Her hafta Mascherano alacağımız bölüm, hepsi ve daha fazlası bu videoda. Hadi başlayalım. Bu videoya birazdan bulacağımız üçüncü ve son yumurta ve alacağımız ödül paketi için sizlerden efsane öte beğeni sayısı bekliyorum ve bu videoyu herkes beğenirse iki bin beğeni bence yaparız. Ayrıca böyle efsane videoları kaçırmamak için abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın. Evet, geldik bilgi kısmına ve buradan en aşağı kaydırdık ve bu sefer gördüğünüz gibi işaretli pembe yazıda canlanmaya diyor. Ve bu da yine tabii ki bir spoiler ve son yumurtamıza hemen almaya geçelim. Ve son yumurtamız M L S etkinliğimizde ve dönem kısmında canlanmayla alakalı olayımız bu ve canlanma dönemi. Biliyorsunuz burada her bir bölüm ayrı ayrı bölümler var ve gördüğünüz gibi Beckham'ın direkt yan tarafında son yumurtamızı görüyoruz ve bu şekilde yumurtamızı alıyoruz ve artık bitti. Evet, gördüğünüz gibi üçüncü Paskalya fişimizi yumurtamızı aldık ve artık buradan da görüyorsunuz bitirmiş almış olduk ve şimdi bu üç tane topladığımız, hani uğraştık üç gün boyunca nerede olduğunu bulduk ve karşılığını almak için geliyoruz buraya ve paket gördüğünüz gibi artık hazır. Tıklıyoruz ve karşılığında görüyorsunuz üç gün boyunca üçünü de bulduk ve iki Mascherano, iki tane biri animasyonu yani premium logo ve bir tane de Paskalya formasını bu şekilde alıyoruz ve evet, paketimiz geldi. Gördüğünüz gibi bu şekilde hepsini almış olduk ve gerçekten çok da güzel oldu. Şimdi diğer yumurtaların da nerede olduğunu söyleyeceğim. Hani yapanlar biliyor ama yapmayanlar, bu sondan takip edenler de içinde bu şekilde göstermiş olmak istiyorum. Yani bütün bu son videomuzda, final videomuzda yumurta avında tüm yumurtalar nerede onları göstermek istiyorum. Flash Freeze'e geldik ve Flash Freeze'de direkt burada var. Direkt hani daha şu anda yeni başladıysanız bu av olayına ilkini direkt geliyorsunuz buradan alıyorsunuz. Birinci yumurta alınmış olacak. Sonrasında gizemli transferlere geliyoruz ve gizemli transferler direkt burada karşımıza çıkacak. Buradan da ikinci yumurtayı alıyoruz ve en son olarak da az önce zaten geldik ve aldık. Dönem bölümünde burada Beckham'ın direkt yan tarafından alıyoruz ve bu şekilde bu yumurta avı olayımızı bitirmiş olduk ve hani baktığımızda gerçekten hani güzel oldu. Yani bu şekilde oyunun hep bence böyle şey yapması lazım. Yani böyle av olayı olur. Böyle gizemli şeyler olur. Aynı şekilde böyle ücretsiz hani günlük olur, haftalık olur. Belli zamanlarda bir ara yaptığı gibi biliyorsunuz bir ara işte Bellingham, Haaland falan olduk ya. O tarz böyle giriş yapmalı ödüller olur. Yani bence bunları arttırmaları gerekiyor. Çünkü gerçekten yani zevkli oluyor. Bunları bu şekilde takip etmek, bu ödülü bedava bir şekilde alabilmek. Çünkü baktığımızda iki tane Mascherano süper de oldu ve yani sonuç olarak ben bu etkinliğe gerçekten onda on veriyorum. Mükemmel. Sizler de ne düşünüyorsunuz bu Etkinlik hakkında? Bunun gibi yani bu şekilde gelmeli mi? Benzer şeyler veyahut da böyle ücretsiz şeyler olmalı mı? Bu şekilde yorumlara mutlaka düşüncenizi yazın. Şimdi diğer bir konuya gelmek istiyorum. Hatırlarsanız M L S ilk geldiğinde bu bölüm hakkında, şu M L S playoff'una gelelim. Bu bölüm hakkında kafamız karıştı. Yani çünkü burada şimdi final ödülü seçmek için tüm görevleri tamamla. Ödüller her hafta yenilenir diyor. Ve burada şimdi etkinliğimiz biliyorsunuz, burada toplam hani yenilenme olayı olursa eğer beş kere alabiliyorduk diyorduk burayı ve evet, yani resmi yerden bilgi geldi ve hani burada artık her hafta buradan görevleri tamamlıyoruz ya. Şimdi geldik, bu ilk haftadayız. üç ödülden birini alacağız. Mesela seçtiğiniz Mascherano'yu. İkinci hafta yine alacağız. Üçüncü hafta yine alacağız. Yani bu ödüllerden toplam beş kere beş hafta boyunca alabiliyor olacağız ve gerçekten bence bu da süper oldu. Çoğu yan etkinlikten çok daha güzel hale geldi etkinlik. Bunu da bu şekilde söylemek istedim ve sizler ne düşünüyorsunuz? Toplamda hani amacınız ne olacak? beş tane Mascherano almak mı? Yoksa doksanlık doksan ikiliklerden deneyecek misiniz? Yani mutlaka işte belki iki tane Mascherano, üç tane paketlerden deneyebilirsiniz. Yani bu şekilde ne yapacaksanız örnek olarak yorumlara mutlaka hani hedefinizi yazın. Ya ben kararsızım, bilmiyorum. Hani paket şansını denemek isterim. Hem içerik olarak güzel olabilir. Hani bakacağız ama tabii ki en mantıklısı Mascherano yani baktığımızda. Onu da söyleyeyim ama tabii ki şans olarak, paket açma olarak hani paketler özellikle coins kasmama hani iki gen de yüksek olduğundan dolayı da doksan iki gen birazcık daha iyi de duruyor. Yani bu şekilde bunu da söylemek istedim ve gerçekten yani bu yumurta olayından iki tane, buradan da beş tane Mascherano alabiliyoruz. Yani bu kadar kısa süre içinde baktığımızda yedi tane Mascherano alabildiğimiz bir döneme giriş yaptık ve gerçekten de çok da güzel olacak. Kahramanları zaten söylemiyorum bile, kahramanlardan her hafta bu şekilde alma imkanımız oluyor. O da tabii ki ayrı bir olay. Bu arada kahramanları demişken buradaki paketi biliyorsunuz birkaç kere denemiştik. Devam etmek istiyorum şansımıza. Bu videoda biraz bunlardan açalım. Yani son zamanlarda açanlarınız varsa mutlaka ne çıktığını yazsın. Yani biliyorsunuz ilk başta bir iyi değildi. Ama yani bir anda bakın belli olmaz. Buradan ne geliyor? Inter, e, Acerbi galiba. Bakalım. Evet, Acerbi ile başlıyoruz. Geçelim bir sonrakine. Bakalım ne gelecek? Geliyor mu yol? Yok. seksen bir gen Martial geliyor. Bir sonraki gelsin ve buradan, e, seksen iki gen geliyor. Bir sonrakine geçiyoruz ve buradan var mı yol? Yok. Buradan da seksen birlik Kepa geldi. Devam edelim ve bu pakette ne geldi? seksen dörtlük James geldi. Geldik diğer paket ve buradan gidiyoruz ve kim geliyor? İtalya geliyor.
Sol bek. E, Dimarco mu diyeceğim? Hayır. E, kim geliyor? Zappacosta geliyor. seksen dörtgen. İyi, fena değil. Buradan da bir yol daha gördük. Bakalım daha görebilecek miyiz? O da önemli derken güzel. İkon geliyor. Evet, İngiltere. E, stoper Ferdinand mı yoksa? Hayır. Hero geliyor. King galiba. Evet, King'in normal hero kartını çıkarıyoruz buradan. Ve bakalım doksan üstü bir şey görebilir miyiz? Merak ediyorum. Tabii ki zor ama belli olmaz. Açıyoruz. yüz puanları veriyoruz. Ve buradan yani Şampiyonlar Ligi verme artık. Yani gerçekten Şampiyonlar Ligi verme ve aynı oyuncu. Yine Acerbi çıktı. Evet. Devam edelim. Burada şimdi seksen üçlük Brozovic var. Bir sonraki geliyor. Ve buradan yine bir şey yok. seksen gen çıktı. Ardından devam ediyoruz. Ve buradan seksen üçgen haftanın takımı geldi. Bir sonrakindeyiz. Ve burada ne var? seksen dört gen var. Geldik. Bir sonraki açılıyor. Ve yine bir şey yok. Evet, seksen bir genlik Şampiyonlar Ligi'nden geldi. Ve şimdi Piz, e, Piz'den sonra Totti geliyor. Şaka. Evet. M O mu? Hayır. Ter Stegen geliyor. Evet, buradan güzel bir şey sonuna geldi. seksen gen doksan gen harbi iyi. Yani minimum seksenden doksan gen görmek gayet güzel oldu. Güzel bir Totti heyecanı yaşattı bize burada. Ve ama şimdi arkasından da doksandan sonra seksen yani yakışıyor mu? Gerçekten yakışıyor mu? Olmadı. seksen iki şimdi. Devam edelim. Ve buradan ne gelecek? Ee, bir tane haftanın takımı geldi. Devam ettik. Ee, son on yedi paket. Hepsini açacağım. Bitireceğim puanları. Bakalım doksandan başka bir şey görecek miyiz? Merak ediyorum. Ve buradan ne geliyor? Ee, normal bir yol. M L S falan yok herhalde burada büyük ihtimal. Bakalım M D O ne gelecek? Ee, Alvarez. Evet, Alvarez'in ilk etkinlik kartı geliyor. seksen yedi yen. Devam ettik. on beş paket kaldı. Buradan bir seksen iki gen oyuncu çıktı. Kaldı on dört. Açıyoruz bunu da. Ve ne geldi? Şampiyon Ligi seksen üç gen. Devam edelim. Gelsin bir sonraki. Ve buradan yok. Yine Şampiyon Ligi. Evet, Şampiyon Ligi aşırı fazla. Bir de yani şimdi bakın, kahramanlar etkinliğindeyiz. Bu paketi açıyoruz. Şampiyon Ligi çok çıkıyor. Bir de hatırlayın dünkü videodaki M L S takasını. Oradan da kış jokerleri çıkıyor. Yani hep değişik gerçekten. İnanılmaz ya. Harbiden. Geçelim. Az kaldı bu arada. dokuz tane kaldı. Bunlardan gelecek mi bir şey? Yol da yok artık. Evet, yol da kalmadı. Son sekiz.
Ve buradan seksen bir gen. Geçiyoruz bir sonrakine. Burada var mı bir şey? Hadi. Yok. Yine Şampiyonlar Ligi. Evet, sürekli Şampiyonlar Ligi gelmeye devam ediyor. Ve yol yok ama. Evet. Hala yok. Bakalım son beş paket. Buralardan bir şey görecek miyiz? Gelsin paket. Yine Şampiyonlar Ligi. Son dört. Ve son dörtte var mı bir şey? Normal yol. Almanya kim geliyor? Ee, Neuer mi? Ter Stegen normal kartında mı çıkardık? Evet, bugün Ter Stegen günümüz. Hem normali hem de Totis çıktı ve harbiden değişik oldu yani. Güzel oldu buradan. Ve arkasından bir tane daha var. Bu sefer kim geliyor? İspanya'dan M D O Rodri mi geliyor? Bugün Barcelona'lıyız herhalde bir de. Üstüne Romeo'nun buradan seksen üçlük kartını çıkarıyoruz. Bu da ilk başlarda olduğu için yola da gidiyormuş. Onu da gördük. Bir sonraki burada bir tane daha seksen üç. Ve artık bu videonun son paketi. Bakalım buradan da kapanışı seksen dört deviricide yapıyoruz. Evet, burada da bu şekilde bunları denemek istedim. Yani sonuç olarak yani puan biriktiriyoruz, açıyoruz, yapacak bir şey yok. Bu şekilde iyi şeyler çıkma ihtimali zor ama en azından yine bu şekilde bir heyecan olarak da paket açılımını yapmış oluyoruz. Evet, dediğim gibi mutlaka, e, artık gelmeyecek olan, yani bitmiş olan bu Paskalya yumurta avı ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara mutlaka yazın ve yani bu şekilde de güzel bir etkinliğimizi, üç günlük etkinliğimizi bitirmiş de olduk. Videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.